Aralarında kiloluk da var ya.
Oo. Bu <laughs> oğlum.
Kendini kıvırıyor ya.
Şerefsiz. <laughs> Abi yalnız boya bak.
Bir de kendini kıvırıyor.
Baktım sende iş yok bacanak. <laughs> Oo bu iyiymiş lan. Vallahi bu kayış güzel. Bu beni ısırsa var ya. Oo.
Getiriyor ya direkt cart diye ıslamıyor.
Ya beni bir kere ısırdı, bir daha ısırttırmadım kendime. O da zaten bana ders oldu. Öyle bir ısırdı ki. Abartmıyorum sana, bir hafta boyunca ağrısını çektim ya.
İğne gibi ya bir de. Hiç zorlamadan gidiyor yani.
Bunun üstüne çanta koymazsak ama birazdan bizimkiler gelir.
Misafirler gelir.
İstavrit geziyor zaten. Hüseyin bir tane kol gibi barakuda geziyor, haberin olsun.
Hemen onu deyince atmaya başladım diyor.
Aa, benim sahtenin arkasından gördü geldi. Vay ananı, <laughs> daha yeni düştü oğlum, dur lan.
<laughs> Öyle ya.
Kayış, beyaz rapalayı seviyor.
Vibrasyonlar var ya, vibrasyonlar 4 bırakma. Onlar da çok güzel şey yapıyor.
Aynen aynen.
Hop aldı bıraktı. Hop aldı.
Geliyor mu?
Aynen.
Yeni büyükleri girdi yalnız ha, söyleyeyim. İrileri girdi.
Bıraktı. Bırakacak.
O bırakmaz. Yok bir metre.
Ya çok iyi. Bak, yerleri girdi abi.
Evet şey.
Barakuda.
Yok büyük şey ya o.
Barakuda.
Barracuda herhalde ha.
Hmm.
Yok yok.
Barakuda abi.
Yok Barracuda ya.
Abi kepçe getirir misin Hüseyin? Hüseyin. Abi kepçe kepçe kaldırma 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 Hüseyin kepçe.
Dur.
Hüseyin kopar oğlum o ip 0.8'lik ya.
Ben
Ne oğlum? <laughs> Barakuda.
açık mıydı kamera? Büyük lan.
Açıktı.
İyi aksiyon verdi.
Sağlam.
Abi <laughs> yani hayır da bu takımla yani harbiden 0.8'lik ip ha. Oğlum tamam dur tamam. Süpersin ya.
Kilo var mı?
Var.
İyice ambarlamış. Güzel.
Bırak.
Ama nasıl tasma aldım biliyor musun?
Çok iyi. Zaten bu vardı, başka da yok.
Evet.
Oh.